Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. YouTube Clash of Clans'ın resmi hesabından bir video paylaşıldı ve bu video SmackDown ünlüleriyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Birazcık araştırma yaptım. Çok fazla ilgimi çeken noktalar değil. Cody Rhodes ve John Cena isimli kişiler var arkadaşlar. Bilenler yorumlarda lütfen yazsınlar diyorum ve hızlı bir şekilde videomuza geçiş sağlıyorum. Evet, Cody Rhodes karşımızda, elinde bir telefon var ve bu telefonda Clash of Clans oynuyor arkadaşlar. Daha sonrasında karşımıza bir karakter daha çıkıyor. O karakter de John Cena olacak. Şimdi evet, ışık açıldı ve John Cena karşımıza çıkıyor. Yani şöyle bir baktığımızda Haaland sezonundan sonra yine ünlü bir anlaşma karşımızda. Haaland Barbar Kral olarak kostümü gelmişti. Burada da Cody Rhodes'un belki Barbar Kral kostümü gelebilir. John Cena'yı da ben açıkçası kraliçe kostümü olarak bekliyorum. Düşüncelerim bu şekilde. Cody Rhodes markette alışveriş yaparken bakın burada küçük bir kız geliyor ve bu kız diyor ki sen beni Clash of Clans'ta yendin diyor. Benim köyümü yok ettin diyor. Bu şekilde bir animasyonla karşımıza çıkmışlar. Güzel bir animasyonlu video yapmışlar arkadaşlar. Arka taraftan bir ok atıldı ve daha sonrasında da burada domuz binicisi geliyor. Cody Rhodes hemen telefonu eline alıyor ve tekrardan saldırıya geçiyor. Burada bizlere paylaşılan açıkçası bu kadar. Ben sadece kendi yorumlarımı paylaştım. Sizlerin de yorumlarını yorumlarda bekliyorum. Videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir adet like'ınızı alırım. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.